Arjantin'in Fransa'da almış olduğu işte Süper Etendard uçaklara takılı bir Fransız füzesi olan Exocet füzeleri. İngilizlere bu Fransızlar kodları vermişler. Evet, Arjantinliler İngiliz gemileri vuramamışlar. Dünyanın söylenen en büyük yalanlardan biri. O zaman Arjantinlilerin elinde karadan denize atılabilen ve havadan denize atılabilen iki farklı tür Exocet gibi füze vardı. Uçaktan savaş gemilerine atılan füzelerden de 6 tane vardı. Bir tanesi arızalıydı. Uçağın paylondan ayrılmadı. 5 füze kaldı. Bu 5 füzenin 2 tanesiyle zaten tam isabet vurdular İngiliz gemileri. Bir tanesi mesela HMS Sheffield Destroyer'ini vurdular. Battı. Başka bir İngiliz gemisi daha vurdular. O da ya battı ya savaş dışı kaldı. Bir tane de bu HMS Conveyor diye bir başka bir askeri gemiyi A4 Skyhawk uçağıyla vurdular. O da battı. Fransızlar İngilizler kesin yaptılar demiyorum. Yapmış olabilirler. Exocet füzelerinin aldatma yöntemlerini İngilizlere öğretmiş olabilirler. Bunların dediği gibi işte Exocet füzelerin kodlarını vermiş. İngilizler oturmuşlar böyle joystickle Arjantin savaş uçaklarına atılan Exocet füzeleri böyle geri çevirmişler. Denize düşürmüşler. Arjantin gemileri yönlendirmişler. Böyle bir şey yok.